Herkese selam. Benim Apple XXGTA Roblox. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors oynayacağız. Biliyorsunuz ki Doors'u her ne kadar çekmiş olsam da oyunu bitiremedim ve bugün sizlerle oyunu bitirmeye karar verdim. Neden avatarım böyle diye soracak olursanız oyunda sanırım bir hata var. Bundan dolayı noob avatarı gösteriyor. Ama sizlerle hemen videomuza başlayalım ve oyunumuza geçmeden önce sırada günün sorusu var. Hayatınızda Roblox Doors'u bitirdiniz mi yoksa bitirmediniz mi? Bunu yorumlara yazabilir misiniz lütfen? Ve dilerseniz artık Roblox Doors'u bitirmeye başlayabiliriz. Evet, şu an loading oluyor. Hiçbir şey alamam ama revive'ım var. Bundan dolayı doğma ölürsem bir daha doğabilirim. İnşallah tabi. Loading. Bırım dım dım darım dım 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 darım dım dım darım dım. No. Haydi bismillah. Anahtarın orada olduğunu görebiliyorum ama önce bir bu videoda çekmeceler, altınlar bayağı işimize yarayacak. Bundan dolayı şey yapacağım. Server'sa neden de bir hata var ve bence bu hoşuma gitmedi. Karakterim anormal. Noob oldum. Ay. Her neyse. Haydi bismillah. Kapı 4'e geldik. Şimdi kapı 5'e gideceğiz. Tabii inşallah. Aa bir dakika. Aa tamam secret room var. Tamam inşallah. Yok. Burada şey varmış. Kapı 6. Aha. Dur. Aa çakmak çok iyi. Sadece çakmak var. Tamam. Kapı 8'e gideceğiz. Şunu altına aldım. Evet, anahtarı hemen masanın üstüne koymuş. Şaşırttın beni Doors. Normalde ya, şeyin üstüne koyuyordu. Koltuğun üstüne. Şaşırttı bu kez. Oo çok iyi. 125 altın çok iyi. Tamam. Tamam. Bu videoda bayağı şey kullanmaya az kullanmaya çalışacağım ışıkları. Çünkü ışıklar sonda gerçekten bayağı işimize yarayacak. Şu tabloya da koyduk mu tamamdır. Gerçekten böyle bir otelde kalsaydım ben otele para bile vermezdim bu arada. Hadi. Gene dolap. Allah'ım ya. Kanka ne dolapmış ya.
Dur, kapı 14'e girecektim. Kapı 14, evet. Oha. Hadi geç sen de artık ya. Nerede lan bunun kapısı? Lan. Ha, buradaymış. Bir dakika. Ah, silmiş, ne yapacağız? Dur, 18'di galiba. Haydi bismillah. Kapı 17'ymiş ya. Ben 17'den geçtik sandım. Bu ne? Şu an yarı canım gitti kardeşim. Yarı can ne? Aysa kesinlikle bakmamam gerekiyor. Benim acilen Raban'da bulmam gerekiyor. Çünkü son trapler var ya, çok şey olacak ondan dolayı. Tabii buzlanla gitmezsem. Bir dakika. Yok, burada. Abi niye altın çıkmıyor? Çıksın artık. Altın külçesi. Bu arada bayağı canım gitmiş ha. Timothy çıkarsa kötü olacak. Bu yüzden ama gene de bakmak istiyorum. Eğer Timothy'yi öldürsem çok ağlarım gerçekten. 21. 22'ye gireceğiz. Altını kaçıramam. Bismillah, Timothy çıkmasın. Çıkmadı, güzel. Bismillah. Bismillah deyip açınca Timothy çıkmıyor. Nasıl bir şansa bu? Kapı 290. Altın. Abi bayağı altın bulduk bu arada. Aa, yara bandı, çok iyi. 315 altın olduk. Church of X'e gerçekten çok ihtiyacım var. Bu videoda Rooms'a gitmeyi düşünmüyorum. Daha çok oyunu bitirmeye odaklı oynayacağım. 340 olduk. Hadi abi artık bir anahtar neyse zaten. Aa, çok iyi. 405 olduk. Evet, anahtarlı, şaşırtmadın bizi. Doors. Kapı 4. Bu arada arkadaşlar 430 altın olduk.
Benim bir videoda amacım bence oyunu bitirmeye çalışacağım. Ama Crucifix'e de ihtiyacımız olacak. Çünkü ambush falan gelirse ona kullanmayı istiyorum. Çünkü bu ambush gerçekten çok acayip ve yapamıyorum ben ambush. Çok zor geliyor bana ambush. Sonunda gösterdi yani. Kapıyı açmadan önce hala biraz lootlamak istiyorum. 500 olunca lootlamayı bırakacağım zaten. Timothy şey yapmasın diye. İki kapıyı da aynı anda açtım. Nasıl bir yetenekse bu artık. Tamam. 10 altına daha ihtiyacımız var. Tamam abi, anladık. Mavi yanıyorsa mavi yanıyor. Yalnız bu odada Timothy beklerdim bu arada. Nasıl çıkmadı? Normalde çıkıyor çünkü Timothy bana. Tamam, artık lootlamayı keseceğim. Çünkü artık lootlamama gerek kalmadı. Tamam. Aha geliyor. Geliyor mu? Aha geliyor. Dur lan göre tamam. Nereye açtı bu manyak? Nereye açtın? Buraya açmış. Kapı 25'e geldik. 26. Ha yok, Ice'lar tamam. Ice'lar. Ah be, lockpick lazım. Ama lockpick'e gerçekten inanılmaz ihtiyacım var. Aha. Şaşırtmadım. Bu arada lockpick'e bayağı ihtiyacım olacak. Aha. Aha, bir tomar altın. Bir tomar altın geldi. Hemen ben lootlamayacağım dedim ama şu an lafımdan çıkıyorum. Boş ver. 29. Evet arkadaşlar, kovalamaca kısmına gelmeye geldik. Bir dakika, ne var? Ya şey olsaydı iyi olurdu. Evet, kovalamaca kısmına geldik ve haydi bismillah, inşallah ölmeyiz. Gerçi ben burada ölmüyorum. Zaten burada ölen bir Roblox Doors YouTuber'ı varsa o YouTuber değil yani abi. Ben zaten burada genelde ölmüyorum. Bu burada mı? Evet, burada. Bu arada burada ikinci kovalama daha var. Onda nasıl desem sadece böyle odalar gösterdiği için hapa gerçekten çok ihtiyacımız olacak. İnşallah hap bulurum. Bitti bu arada. Kapı şaşırttın beni be ya. Hadi görüşürüz. Evet. Şu an bir de Timothy çıkıyormuş tam açtığımda. Çok kötü olurdu. Hadi abi, bir lockpick vermedim. Lockpick gerçekten çok ihtiyacım olacak. Zor yönde yapmak istemiyorum. 37.
38. Oha, üst üste vermezsin yani. Dur. Hadi bir lockpick. Hadi bir lockpick. Vitamin tamam. Ben şu anahtar ya. Ama lockpick'i gerçekten. Ama Allah'tan onu verdi yani. En azından birazcık daha şey olurdu. O yüzden artık tüm çekmecelere bakmak zorundayım. Yoksa bulamayacağım gibi sanki lockpick. Ve lockpick'e acayip ihtiyacım var. O odayı açabilmek için. Çünkü anahtar aramak istemiyorum. Tabii eğer anahtar varsa. Ben çünkü orayı genelde lockpick'le açıyorum böyle. Zaten sona gittiğimde ölüyorum ben. Ama bugün biz sizlerle beraber bitirmeye çalışacağız. Ama gerçekten lockpick'le açıyordum ben o kapıyı. Çünkü lockpick'le açıyorum. Zaten genelde herkes lockpick'le açıyor kapıyı. Yani bence orayı lockpick'le açmayan bir oyuncu yoktur diye düşünüyorum. Haydi bismillah bir lockpick. Ama Crucifix çıksa ne güzel olurdu ya. Bu arada Crucifix çıkma olasılığı var çünkü. Bir dakika. Tamamdır. Aa tamam, fullledik canımızı. 42'ye gireceğiz. Evet, 42'ye gireceğiz ama artık lockpick aramaktan başka seçeneğim kalmadı. Ve ararsam da kullanmayacağım. Ama Jeff'in shop'una kadar gidebilirsem inşallah lockpick satıyordur. 825 tane altınımız oldu. Çok iyi bu arada. Çok iyi abi. Oraya ışık o Aa, satmıyordu ya. Kötü oldu. Dur. Bismillah. Hadi. Abi lütfen. Geç artık. Bir dakika lan. Hadi. Heh, tamam. Öncelikle gitmeden önce odaya bakmak istiyorum. Bir tabii eğer, evet burada. Ya sen niye kilit kullanmak zorunda? Hepiniz niye kilit kullanıyorsunuz kardeşim? Bir kere de kilitsiz bulayım ya. Hadi 44. Sonunda ve 45. Abi bak. Yemin ederim. Şu an çok ihtiyacım var. Bir dakika. Arkadaşlar. Tamam. Kapı gerçekten yemin ederim şakasın sen ya. Ben kapı 45'e girecek zannediyordum. Artık bana da nasıl şansla ya. Yani başlayacağım senin şeyine. 48. Lockpick çıkmadı ya.
Evet, sonunda işte Jeff'in shop'una geleceğimiz yer. Burada ben videoyu partlı yapmayı düşündüğüm için burada keseceğim. Çünkü gerçekten çok uzun sürecek ve hatta belki part 2'nin tümünü bile alabilir. Bu yüzden part 4'te yapabilirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.